Merhaba. Açtın mı kızım?
Evet. Dur Sare'ye bir perde çekeyim.
Nasılsınız? İyi misiniz? Ben taze ceviz kırıyorum burada.
Perdeyi çektim annem. Mandalina ya çok sağlıklı biliyor musun?
Tabii hazırlandım bir taraftan da. Giyindim, kuşandım. Allah aratmasın bu günlerimizi gerçekten.
Ne anneciğim? Küçükleri var bak. Küçükleri belki ondan yemeye başladı. Biraz yaklaş.
Sare yiyecek herhalde fındık.
Ben ona şimdi şey yapayım.
Vereyim ben ona kabuğunu alayım. Sen ayıkla iç kabuğunu.
Anneciğim sakın buradan kalkma, tamam mı? Diğer taraf çok sıcak anne.
Diyorum ya, şunları görüyorum da zamanında hasret kalıyorduk be.
Burası çok sıcak.
Alamadığımız şeylerdi. Taze cevizi nereden alacaksın? İnsan sonradan sonradan hasret gideriyor bunlarla. Alamadığım şeyler İstanbul gibi yerlerde. Bunlar çok pahalıydı. Taze fındık çıkardı.
Sare şurayı.
Çok severdim. Şöyle küçücük ka- kese kağıtları olurdu. Onlar da alırdık.
Bu hatun nereye gidiyor? Bilin bakalım.
He.
Herkese sürpriz olsun. Bilmeyenler var, bilenler var.
Bu hatun vallahi davet edildim.
Gene de sürpriz olsun.
Sürpriz yaptı.
Bileti alındı.
Biletimi almış. Hazırlan buraya çabuk gel dedi.
Beraber gidelim dedi.
He.
Ama söyleme. Bilen var, bilmeyen de var.
Hatta ablası da bugün karar vermiş. Demiş ben de geliyorum, beni bırakmayın.
Bensiz olur mu?
Ha, <laughs> aynen. E, biz e, ikimiz gidecek.
Gördün mü?
Bu kadar çabuk da beklemiyordum ama her şeyin hayırlısı.
Az önce ben yemek olmuştum. Hatırladın mı? Bak, bak böyle yiyeceksin.
Ne yapalım?
Verir mi sana?
Sare ne oluyor? He?
Başladı he he.
Ne oluyor anneciğim?
Bak minik mandalina.
Aa çok güzel. Kim almış? Kurabiye ablam mı almış onu? Kim almış? Annen mi almış?
Ben aldım ben.
Tamam, annen aldı. Annesinden başkasını kabul etmiyor.
Ceviz yemek istersen
Kim alırsa alsın.
Hangisi minik?
Bayağı da kalınmış e, taze cevizin kabuğu.
Bu mu minik? Çok tatlı benim gibi sanki.
Onunla mücadele ediyorum.
en dış şeyi de
Anne sanki kardeşim de bir bu mandalina değil mi?
Pazardan aldım. Köyümüz yok ki.
<laughs> Bu mandalina kardeşim de bir tane.
Belki de o yüzden en çok köylülüğü seviyorum. Hep olma hevesi oldu bugüne kadar. Keşke olabilsem, keşke yaşa, yaşamış olsaydım oralarda.
bak bu da minik.
Kaderimiz değişir miydi acaba?
Kardeşim gibi değil mi?
Değişmezdi tabii ki.
Ama kardeşim.
Diyorum ya, bunu yani alma şansı yoktu İstanbul'da. Zenginler alırdı taze ceviz, taze fındık. Çok pahalıydı bizim e, genç kızlığımda da öyleydi.
Kaç sene önce?
Hele e, on iki on üç yaşında, on dört yaşında tepe başına çıkardım, bayram yeri tepe başında. Bir seyyar satıcı olurdu.
Kasımpaşa'da.
Oradan şöyle ufak kese kağıdı paramı biriktirir götürürdüm. Bilirdim ben onu, on gün orada kalırdı taze ceviz çıktığı zaman.
<clears throat> Hemen bir kese kağıdı eve gelinceye kadar zaten çıtır çıtır ye.
Anne minik nerede?
Şimdi her şey her şey hamdolsun Allah'ıma şükürler olsun var.
Bak bu da minik. Bu da minik. Bu da minik.
Ama ne yok, huzur yok insanlarda.
Biraz minik. Bu minik mi?
Aa, çok şükür ben bunu huzurlu yiyorum.
Ben şimdi ceviz alıp bir daha geleyim, tamam mı?
Bir kendime göre söylemedim çoğu insan için. Parayı kazanıyorlar ama mutluluğu, huzuru bulamıyorlar. Olanlar var, mutlu olanlar var.
Rabbim herkesin yuvasına huzur, mutluluk versin.
Mutluluk versin.
Ben bir seviyorum.
Hatta annem beni bir işe sokmuştu, terzilik. Böyle boncuk diziyorlar, tuvalet. İsmini hatırlayamıyorum ya. Çok çalışmadım çünkü çok çalışamadım.
He, bu minik değil.
Ee, karanlık oluyordu akşamları işten geldiğim zaman. Tepebaşı da bizim e, Kasımpaşa'ya bağlı. Böyle inerken çok karanlık olduğu için annem gitme daha dedi. Orada dedi içenler sıçanlar oluyor.
Anne.
Aa.
Sen bir daha abim mi?
Tuvalet, çok güzel tuvaletler, abiyeler dikiyorlardı. Çok lüks bir mağazaydı.
Ama yemiyorsun ki.
Anne.
Onun şeyine, atölyesine verdiydi annem öğreneyim bir şeyler diye.
Bir de sıcak. Ben tam kendi çektiğim gibi. Aa, tabletin şarjı oldu biliyor musun?
Çok çabuk öğrenmişim, çıkmışım.
Açayım mı sana tablet?
Bir ayda çıktım. Baharda girmiştim. Kışa dönünce hava karardı. Hadi ayrıl işten. Hoşuma da gider boncuklar. Böyle boncuk diziyorlardı renkli renkli.
Ha.
Taşlar dikip dizerler.
Kaç yaşındaydın?
on dört. on dört yaşındaydım.
Yapma.
Keşke bir mesleğim olsaydı. Ne kadar zor mesleksizlik biliyor musun?
Anne sen
Biz
Tabii canım.
peri gibisin sen.
vasıfsız işçiyiz ama her işi yapıyoruz nedense.
Anne bir de bana şey
<laughs>
Serbest meslek.
getiriyormuş.
Annelik, ablalık, babalık, teyzelik, halalık, her şeyin üstesinden geliyoruz çok şükür.
Mandalina.
Yeri geliyor erkek oluyoruz. Erkeklik yapıyoruz.
Ben bir daha alıp geleyim, tamam mı?
Ya anlayacağınız ben bir saat sonra çıkacağım evden. Ee, ufak bir sırt çantam var zaten. Her yere onunla gidiyorum. Akşama da
Hayır. Var mı?
yani Esra ile yapmayacağım bu arada. Bilmenizi istiyorum. Gittiğim yerde yapacağım.
Ben de moderatör.
Moderatör <laughs> takipte araya giren kaçakları hemen engelleyecek. Olacak hayatımızda. Kaçaklar da olacak, yanlışlar da olacak.
Eleştiri de olacak.
Hayır anne, bu bana çiçek bana mandalina getiriyormuş.
Eleştiri de olacak tabii ki. Ama her zaman söylediğim gibi eleştiri dozunda olsun. Küfürsüz, hakaretsiz, ölçülü.
Sen bunu böyle yap ya.
Biz nasıl insanlara ölçülü cevap vermeye çalışıyorsak
Anne lütfen böyle yapsın. Anne Tehdit etti.
Onlar da bize sorarken ölçülü sorsunlar.
Bana mandalina getirsin.
Ölçülü cevap zaten alırlar. Diyorlar ya bana, bir şey açıklamıyorsun, bir şey açıklamıyorsun.
Anne mandalina'yı çok beğendim.
Sormanız gereken ben miyim acaba diyorum kendi kendime.
Çok sağlıklı değil mi?
Sonra da onlara da aynısını söylüyorum aslında. Ben değilim muhatabınız. Benim de bildiğim bir şey yok. Ama dedim ya, birkaç kişi yazmış sayfaya.
<laughs>
Ee, öyledir böyledir diye. E o zaman e, bilenler varsa bilenlere sorun, sorun cevap alın. Gerçekten bir bilgim yok sorduğunuz sorularda. Zaten bilsem yanıt da veririm, cevap da veririm. Demek ki e, benim bilmediğim bir şeyler oluyor, dönüyor. Benim haberim yok. Herkes de haklı olarak merak ediyor. Dargın mısınız, barışık mısınız, niye gitmiyorsunuz, niye gelmiyorsunuz? Ha, kızmıyorum. Soracağım. Diyorum ki dargın değilim. Gitmememin sebepleri vardır.
Tamam.
Bunu ben de bilmiyorum ama. Benim de bildiğim bir şey değil bu. Beni aşıyor.
Anne bisiklet tekrar bana mandalina getirsin mi?
O yüzden muhatabı ben değilim diyorum farkındaysanız. Muhatabı ben değilim. Bir insan davet edilir, çağrılır.
Bisiklet düşüyor mu kaza yapıyormuş.
Gitmezsin, bu bir terbiyesizliktir. Bir kere gitmezsin.
Hayır bisiklet düşüyor mu
Nerede?
İki kere gitmezsin ama üçüncüde icap etmek gerekir değil mi?
kaza yapıyor. Bisiklet, bisiklet düşüyor mu kaza yapıyor.
Ama ben değilim bunun muhatabı. Bana sakın e, kırgınlık yapmayın.
Burada yol trafiği varmış.
Yapayım da.
Anne lütfen
Yani
Ben su getireyim.
bisiklet.
oradan beni de tutun demiyorum.
Anne hayır bisiklet yol trafiği kazası yapıyormuş.
Ama haksızlık yapmayın diyorum sadece. Hani günaha girmeyin. Kendi kendinizi günaha sokmayın diyorum.
Hayır sür.
Sadece beni eleştiriyorsunuz.
Ee,
Neden, neden, neden bilmiyorum.
bir şey değil diyecek.
Benim keşke getireceğim.
Hayır ben su.
Tamam sonra.
Niye açıklamayayım ki? Benim bunda kazancım ne? Her şeyimi burada açıklıyorsam, çocukluğumu, babamı, ailemi, bunu da açıklarım bilsem. Ama bilmediğim bir şeyse açıklama şansım yok ki. Ha, bildiğim bir şey oldu, dün öğrendim. Sare'nin kardeşi olacak. Sare de bakıyor bana. Ama erkek kardeşi olacak gerçekten. Sare'nin söylediği doğru çıktı. Ellemezsen Sare. Arkadaşlar, yani bu konu artık kapansın. Sizden tek ricam, Allah rızası için Cuma günü hürmetine diyeyim size. Sizler benden iyi bilirsiniz. Ha, beni görmek isteyen varsa evime gelsin. Benim gittiğim yer belli, geldiğim yer belli, koşturduğum yer belli. Arzu eden buyursun gelsin.
Ha beni niye? Allah razı olsun gelenden de gelmeyenden de.
Canlı
Dün bak ne güzel Samsun'dan kadın bayan gelmiş.
arayanlardan sonra.
Allah razı olsun dükkanımıza ziyarete geldi.
Bak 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 şimdi Diğer ne yapıyor bak.
Beni görmek istedi, gördü.
Bak orada kadına.
Ne kadar mutlu etti beni, onure etti.
Buradan gidebiliriz. Evet yani. Bak sana.
Ben de gidiyorum. <clears throat> E, farkın görüyorsunuz zaten, farkındasınız demeyeceğim, çekiyorum. Davet ettikleri zaman Allah razı olsun hepsinden. Bursa'dan,
Sen
İzmir'den, Ankara'dan. Ben normal hayatta nereye gidebiliyordum? Hiçbir yere gidemiyordum. Yalan mı söylüyorum? Normal e, gitsem bile senede işte bir kere, iki yüz senedir o da başladım.
Güzel.
Daha önce öyle bir şansım olmadı hiç. İşte Yunus kendini toparladı, evlendi. Ondan sonra bir iki Semiha ile gittim. O zaman YouTube'umuz yoktu. Konya'ya gittik. Nereye gittik? Afyon'a gittik. O zaman YouTube yoktu kimse de. Ha, geziyorduk.
Değil mi anne?
Ha, üç günlüğüne, beş, üç günlüğüne, üç günlüğüne öyle.
Anne birazcık çekil.
Güzel de oluyordu. Kimse sorgulamıyordu.
Buradan bak.
YouTube yoktu çünkü. Gidiyorduk, geliyorduk.
Sana korktu kaçtı.
Ya tabii ki soracaksınız. Sormayın demiyorum. Ama bilmediğim şeyi cevaplayamam diyorum sadece.
Ama annem deli kaçtı.
Yani siz olsanız bilmediğiniz şeyi cevaplayabilir misiniz?
Gizlenelim biz. Gizlenelim.
Benim de bilmediğim bir şey vardır belki. Sizin bildiğiniz, duyduğunuz. Çünkü bakıyorum o kadar ısrar ediyorsunuz ki diyorum bunlar bir şey biliyor demek ki.
O da kaldı.
İnşallah biri de yazar sayfaya. Ha?
Tadına bakmak istiyormuş.
<laughs> Tamam ye ye.
Canı çekmiş.
Ama bunun içinde ne var?
Gelirken şey almıştım çocuğuma.
Çikolata.
Neydi onun ismini de unuttum.
Çörek. Çörek.
Çörek çörek.
Çörekli çikolata mı?
Evet, çikolatalı.
Şöyle ay şeklinde çörekler oluyor ya.
Neden içine çikolata koydular?
Sarem yesin diye dedim ucundan ver.
Evet.
Hayır olmaz.
Babaanne de canı çekmiş. Benimkinden ben paylaşmak istiyorum. Vereyim mi?
Yok yok yesin yesin. Çocuğum yesin yeter ki. Ben taş yesem de olur yavrum.
Verecek misin babaannene? Bak anneciğim verdi.
Verir o verir de. O işin ilk etap bir tepki. Daha çok olur ama. Onu ver bana, e, bayat tarafını ver. Sert tarafını ver.
O şimdi verme.
Aşkım. Tamam tamam.
Sen meyve suyunu iç. Esasında burası yumuşak.
Çok da sevmiyorum ben bunu. Aslında ben Paskalya çöreğini çok severim.
O çok yumuşak. Sen
O da tazesi her yerde bulunmuyor. Kurtuluş'tan çok alırdım Esra. Paskalya çöreği.
bir yerden bir kere almıştık sanki değil mi?
Alıyorum. Burası da çıkarıyor da her zaman olmuyor.
Hmm.
Bu da taze çıkarıyor. Ama çok pahalanmış ya.
İnşallah.
Şu kadarcık şey otuz lira. Hı hı.
Öyle ama orası pahalı.
Orası da pahalı.
Ha, nefsimizi körlesin amaç. Eskiden çok alırdık yerdik. Kurtuluş'ta bir fırın vardı. Çıkarırdı Paskalya çöreklerini böyle, hele Paskalya aylarında.
Kedilere de şey yapmış annem.
Yemek yaptım kapıya. Güzel açtım ortaya tasa. Tanımadığım da geliyor, tanıdığım da geliyor.
Anne tam sevdim.
<laughs> Yeni doğmuş onlar bence.
Ha, biraz küçük aynen.
Büyümüşler bir yerde.
Hı hı.
Doğru küçüktü.
Değil mi?
Evet.
Bir bak bakayım gelmişler.
Çörek de güzel oldu ha cevizle.
Evet. O taraftan bakmayacaksın ki. Kapıdan bakacaksın.
Vallahi Allah'ıma diyorum ya, hamdolsun, şükürler olsun. Elimiz ayağımız tutuyor. Çalışıyoruz, koşturuyoruz, kazanmaya çalışıyoruz. Biraz da şu YouTube'dan kazanabilsem var ya.
Hı-hı. Hı-hı. Hayır.
Yok mu?
Geri gitmiş.
Kokmuş tane.
Evet.
Hmm.
İnşallah o da olacak Allah'ın izniyle. Hiç kazanmıyorum değil. Az bir şey, şöyle bir şey oluyor.
Hmm. Ben ne yaptım anne?
Artısı eksisini götürüyor.
Yanlış oldu herhalde.
Hmm.
Yanlışlıkla oldu.
Ben ne döktüm?
Hava zaten sıcak, hemen kurur.
Yemiyor mu ceviz, ceviz annem?
Yiyor.
Hmm.
Yiyorum değil mi? Niye o öyle baktı bana?
Meyve suyu yere döküldü de ona bak.
Öyle mi?
Olsun, yanlışlıkla oldu.
Tamam canı sağ olsun be.
Temizleriz.
Kulu.
Evet, zaten hava sıcak şu anda.
Tamam canı sağ olsun. Ona mı üzüldün be yavrum? Bunlar ufak tefek şeyler. <laughs>
Yani.
Ölüm mü var? Yaralı mı var? Çok şükür.
Ambulans çağırın. <laughs>
Benim vaktim geliyor herhalde yavaş yavaş. Çıkmam lazım. Üsküdar'a.
Bak çekirdek var burada, gördün mü? Çekirdek.
İnternetim de hiç yok. Garip bir telefon.
Yiyebilir miyim?
Hı hı.
yirmi üçüne kadar da yokmuş. Dışarıda internetim olmayacak.
Nereden gitti?
Ona üzülüyorum.
Değişik bir sistem.
Arkadaşım internetinden bağlanacağım artık. Ondan sonra değiştireceğim o şeyi. Kullandığımız hatta.
Ne bela bir şeymiş ya.
Yeter artık ya. on günde internet mi biter? Ne yaptım ben?
Bir de dalga geçer gibi bir şey.
He, e, bir gigabyte diyor.
<laughs> Bir gigabyte neyine yetecek?
He, bir gigabyte ben bir video yükleyemem.
Yok.
Ay ne biçim güneş vuruyor.
İnsanlar şaşırmış mı? Öyle mi kabulleniyorlar?
Evet.
Bilemedim ki.
Olsun, boş ver aman. Artık bu konu kapansın.
Kapandı zaten canım. Onlar için de kapandı. Ben biliyorum.
Biz en son bir videoda konu kapansın demiştik ama bunlar irdelediği için her şeyi, merak ettiği için tabii.
Yani, tabii canım irdeliyorlar. Bana diyorlar bir de irdeliyorsun.
Ya bizim izleyici değil bu arada. Ee, bizim iz...
Değil yani. Zaten beni üzen onlar. Gelip gelip yazmak.
Bizim
Gelin ama normalde de yazın. Sor, sorguluyorsan normalde de izle sorgula.
Ya anneciğim.
Hatta telefonumu vereyim konuşalım. Ben her zaman söylüyorum.
Videonun altı
Açıklıyorum.
Benim gizlim saklım yok. Evime de gelin konuşalım.
Açıklıyorum. Açık açıklıyorum.
Ben bu kadar şeyi açıklığa anlatıyorsam
güzel değil mi?
Açıkla.
varsa da bir şey anlatırım zaten. Niye anlatmayayım?
İkisini yalayı böyle.
Devlet sırrı değil ya bu.
Bir, iki, üç.
Ya gerek yok anlatmaya zaten.
Ve dört. Ve kardeşim bir kişi.
Ortada bir şey yok.
Yani küçük
Öyle işte.
Gerek yok yani anlatmaya.
küçük
Ortada bir şey yok.
Yok be kızım.
kişi, kişi,
Muhatabı biz değiliz.
Hı, doğru, muhatabı biz değiliz.
kişi, çok büyük. Ve abla.
Bunu güzel söyledi.
Benim ablam, benim babaannem.
Herkes işte bu dünyada birbirini yargılıyor, sorguluyor.
Annem, kardeşimle ben kendimize sarılıyoruz.
Bazen de gereksiz sorgulama, yargılama oluyor.
Ellerini sirkele.
Tamam. Bir, kardeşim bir.
Ne yapalım? Ben de dört beş tane e, YouTube'cu izliyorum. Günlük blogları izliyorum.
Sen bunu babaanneme götür anne.
Takip ediyorum. Niye? Destek olayım diye amaçlı.
Bunu değil de şunu götüreyim.
Ben sadece kendime rap bana, rap bana yapmıyorum.
Bunu sen yiyeceksin.
Çünkü günah.
Sare şunu yiyor.
Aa, teşekkür ederim Sareciğim. Sen yemiyor musun Esra?
Ben yedim yedim. Yedim ben yedim. Sare yesin diye aldım zaten. Benim tatlıyla aram olmadığı için.
Benim de fazla aram olmuyor da bazen böyle bir...
Bu da
Tatlı olarak kavun yemiştim.
Ne? İyi
Kavun da güzel çıktı.
annemin için.
yaptın. Bu arada aramızda konuşuyoruz ama kusura bakmayın.
Anne bu senin için. Gel gel.
<laughs> Annesini besliyor. Bu senin için gel gel diyor.
Onun dediğim
Annesiyle bir evcilik oynuyorlar bugün.
Kar kardeşim
Aman aman aman.
kardeşim yiyor.
O da yiyor mu diyor kardeşim de diyor. Aa, çocuğa bak ya.
böyle bir şey yok.
Şimdiki çocuklar var ya. Büyümüş, küçülmüş. Allah nerede varsa Allah'ım saat versin,
Artık benden daha
Evet.
uzun ömürler versin, güzellikler versin. Nerede varsa, kimin çocuğu varsa Mevlam acılarını göstermesin hiçbirimize.
Amin.
Birbirimize dualar edelim. Mübarek günler. Çünkü kimin duasının geçeceğini, kabul olacağını bilemeyiz.
Kabul olacağı belli olmaz.
Ben hepinize ediyorum. Kırılmıyorum hiçbir şeye.
Ha bazen ara ara üzüleceğim tabii ki. Üzüldüğümde oluyor. Artık ne yapalım? İnsanız ya. Birbirimizi tartacağız. Eksisiyle artısıyla. Çünkü hep eksi olursa patlar. Hep artı olursa yanmaz. Eksi artı tamamlıyoruz.
Evet.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. On buçuk canlı yayınıma herkesi bekliyorum. Açıklamalarım var.
yirmi iki buçukta.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi esirgemeyin.